Arkadaşlar merhabalar, gün sonu yayınımıza hoş geldiniz. Ee, önce günlük mumumuza, daha sonra önce haftalık bakalım, sonra günlüğe dönelim. Arkadaşlar haftalık mumumuzda özellikle şu geri dönüşten sonraki haftalık mumlar gayet ivmeli bir şekilde devam ediyor ve bu hafta yüzde yedi buçuk gibi net bir yükseliş geldi. Çok muazzam bir yükseliş bu haftalık bazda. Ee, yukarı hareket devam ediyor. Haftalıkta neredeyse en tavandan kapattı. Dünkü mum sıkıntılıydı biliyorsunuz. Yani e, ciddi anlamda sıkıntılı bir mum. Bugün son anda arkadaşlar, son yarım saatte bu mumu düzelttiler, günlük mumu. Eğer günlük mum bu şekilde olun, yani son yarım saatteki mum olmuş olsaydı önümüzdeki hafta için çok umutlu konuşamayabilirdik. Son dakika aldılar. Ee, dünkü zirvesinin üstüne de zirve olarak attı. Dünkü kapanışın üstüne de kapanış olarak attı. Ee, yukarı ivme devam ediyor. Nereye kadar devam edebilir bu? Ee, bizim takip etmiş olduğumuz arkadaşlar şu şekilde bir kanalımız var malum. Biz bu kanalı takip ediyoruz. Bu kanala göre arkadaşlar altı bin üç yüz, altı bin üç yüz, altı bin dört yüze kadar bir potansiyel var. Yani burada bir yüz otuz yüz kırk puanlık bir potansiyel var. Önümüzdeki hafta bu durumu biraz daha netleştirmiş olur. Ee, saatlik kanalımızda sıkıntı var mı? Saatlik kanalımız arkadaşlar, saatlik kanalımız bu şekilde. E, saatlik kanalı kırdı. Ama çok önemli değil bizim için. Neden? Biz paya göre işlem yaptığımız için arkadaşlar burada altı bin yüz yirmi rakamını baz alacağız. altı bin yüz yirmi arkadaşlar. Haftaya e, saatlik bazda altı bin yüz yirmi rakamının altında kapanış görmediğimiz sürece altı bin yüz on beşmiş hatta, bir dakika. altı bin yüz on beş diyelim arkadaşlar. yüz on yedi de siz yüz on beş olarak baz alın. altı bin yüz on beş rakamının üstünde kapanışlar görmediğimiz sürece e, yön yukarı arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. E, sadece şu var. Özellikle bu altı bin iki yüz on bölgesi, yani burası şu kısım arkadaşlar, altı bin iki yüz onun üstünde kapanış yapamadı. Dün de bu rakamı söylemiştim. altı bin iki yüz onun üstünde saatlik kapanışlar yaparsak e, yukarı hareket devam edebilir. Hani günlükte şöyle bir kanalımız var dedik ama burada arkadaşlar günlükte bu şekilde güzel bir kanalımız var ama saatlikte şöyle bir yapı oluşturuldu. Yani Burada kendiniz de görüyorsunuz bir bayrak oluşturdular, bayrak. Ee, bir kez daha belki aşağı gelebilir arkadaşlar. Bir kez daha şu kısmı geçemezse bir kez daha aşağı sınamasını yapabilir. Eğer kıramazsa, yani direkt giderse zaten sıkıntımız yok. Geldiğinde yani şu şekilde direkt kırarsak pazartesi hiç problem yok. Ama bir daha salınım geldiğinde altı bin yüz on beşin aşağı, altı bin yüz on beşi aşağı doğru kırmazsak bu sefer kesinlikle bu yukarı kırılır. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Yapı çünkü buna evriliyor. Ee, bu bayrak arkadaşlar, bayrak şuradan alırsak muazzam bir bayrak var saatlikte. Bakın net görüyorsunuz. Sadece yapı gereği belki bir kez daha gelmesi gerekir. Kırarsa problemimiz yok. Gelirse de problemimiz yok. Bizim burada takip edeceğimiz rakam altı bin yüz yirmi. Yani altmış puan daha aşağı gelirse altı bin yüz yirmiyi görürüz. altmış altmış beş puan ve sonra yukarı. Peki bayrak gerçek anlamda çalışırsa ne olur? Bayrağın biliyorsunuz iki hedefi var. Birincisini biz şuradan alırız arkadaşlar. Yani buradaki bayrak çalıştırırlarsa bu altı bin dört yüzü gösterir. Ama e, kırılım anından itibaren alırlarsa bu sefer de altı bin beş yüzün üstüne atar. Şu an için yapılarımız buna evrilmiş durumda. Burada çok güzel bir bayrak var. Bu bayrak altı bin yüz on beşin altına gelmediği sürece çalışır. Bakın altı bin yüz on beşi aşağı doğru kırarsak bayrak diskalifiye. altı bin yüz on beşi kırmazsak yön yukarı, şu şekilde sıralı hedeflerimiz de bunlar olur. altı bin üç yüz, altı bin dört yüz elli ve altı bin beş yüz bölgesi. Şu altı bin iki yüz on rakamının üstünde saatlik kapanışlar başlarsa kıymetli dostlarım, altı bin iki yüz on rakamının üstünde saatlik kapanışlar başlarsa altı bin üç yüz, altı bin dört yüz elli ve nihai hedefi altı bin beş yüzün biraz üstü altı bin beş yüz otuz, altı bin beş yüz kırk seviyelerine kadar, belki zamansallıktan daha da yukarı olabilir. Bir hedefi var şu bayrağın. Yapar yapmaz, gider gitmez bir şey diyemem ama teknik olarak bizim takip edeceğimiz rakam altı bin iki yüz on, aşağıda altı bin yüz on beş. Bu rakamın altında altı bin yüz on beş diyelim. Bu rakamın altında sıkıntı olur. altı bin iki yüz onun üstüne yukarı, altı bin yüz on beşin altında aşağı. Ee, son iki gündür şu araya sıkıştırdılar dün ve bugün. Bir yukarı bir aşağı arkadaşlar. Ee, şuradaki gibi bir patlama yapabiliriz. Onu söyleyeyim. Yani burada biliyorsunuz e, sert bir şekilde verdiler. Sonra bir patlama yaptık, yaşadık burada. En dipten itibaren yüzde kaçlık, yüzde beşlik bir çıkış arkadaşlar. Burada da böyle bir potansiyel var mı? Özellikle burası kırıldığında arkadaşlar evet yüzde beş de burada var. Söyleyeyim.
Yani şu şekilde şu yapı burada iki gün üç gün oyalandı, sonra yukarı sert kırdı ya, burada da böyle bir potansiyelimiz var. Kırar kırmaz ona bir şey diyemem. Ee, teknik olarak altı bin iki yüz onun üstünde yön yukarı, altı bin yüz on beşte aşağı diyebiliriz. Şimdi yazmış olduğunuz hisselere bakalım arkadaşlar. Yani endeksle ilgili çok fazla şey yok. Gayet her şey yolunda. Yön yukarı. Ee, ilk hedefte e, altı bin üç yüz. Teknik olarak benim beklentim. altı bin üç yüzü geçersek altı bin beş yüz, altı bin yedi yüz sonra yukarı doğru, ona göre rakamları söyleriz arkadaşlar. Ee, şimdi sırada ilk arkadaşlar ne söylemiş ona bakarak devam edelim. Yeotek demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Yeotek, e, Telegram'daki <laughs> arkadaşlar da bugün bir arkadaşım sormuştu bunu. Burada bir bayrak yaptı. Bayrağın hedefi doksan iki. Bayrağı kırdılar ama devam ettirmediler. Bu bayrak çalışırsa on beş dakikalık da bu bayrak bizim burada Yeotek'in şu ikinci destek bölgesinin üstüne atmamız demektir. Yani doksanın üstüne atacağız demektir. Teknik olarak yapı güzel. doksanın üstünde kaldığı sürece yüz on hedef var, onu söyleyeyim. Yani önce o bir önce gösterdiğim bayrağı çalıştırırlarsa otomatikman şu zirveyi de geçmiş olacağız. Bu zirvenin, zirvenin üstünde kaldığımız sürece de hedefimiz yüz on. Onu söyleyeyim. Teknik olarak bir sıkıntı yok. Bugün de yüzde altılık bir yükseliş var. Gayet ivmeli güzel bir yükseliş. Hareket devam ediyor. Ee, yüz ona kadar bir potansiyeli var e, Yeotek'in arkadaşlar. Aksa'yı merak ettim. Ömer Bey sormuş. Evet, Aksa arkadaşlar. Aksa'da gün içerisinde geri çekilme olsa da e, bir sıkıntı görmüyor arkadaşlar. Dünkü geri çekilme bugün de biraz e, düzeltmesini tamamlamış görünüyor. Aşağıda prim var çünkü. yetmiş sekizin üstünde, yani yetmiş dokuzun üstünde seksen iki ve doksan üç hedef var. Şu an için teknik anlamda bir sıkıntı görmüyor. Yön yukarı arkadaşlar. Şimdi şişe denmiş. Şişeye bakalım. Arkadaşlar şişede şu rakamın üstü sıkıntı yok. Ben onu söyleyeyim size. kırk altının üstünde bir problem yok. Yani dün e, kırk yediden dönmüş. Bugün kırmızı kapatmış ama çok önemli değil. kırk altının üstünde bu kağıtta hiçbir problem yok bence. kırk dokuzu da geçerse elli yediye kadar potansiyel var. Yani kırk altının altında problem olabilir ama kırk altının üstünde kaldığı sürece şişede bana göre bir sıkıntı yok. Onu söyleyeyim. Şimdi ondan sonra Ray Sigorta denmiş arkadaşlar. Ray Sigorta.
Şimdi arkadaşlar Ray Sigorta'nın şöyle bir hedefi var bana göre ve bu hedefi geçmiş. Yani e, tamamen e, oyuncunun yapmış olduğu işlemlerle yükseliyor. Buna çok yorum yapma şansımız yok. Sadece şuradaki yapıya bir bakmam lazım. Yani bu yapının hedefine gelmiş mi? Ona bakıp ona göre. Çünkü Ray Sigorta oyuncusu anladığım kadarıyla güçlü bir arkadaş. Dolayısıyla teknik olarak şu kısma kadar hedefi varmış. Bakın otuz beşe kadar potansiyeli var demişiz. E, den, denir değer daha öncesi olsaydı bu. otuz beş otuz arkadaşlar. Bugün ne yapmış? otuz ikiden kapatmış. Teknik olarak e, bu hedefine gelmiş. Haftalıkta ise arkadaşlar şu çanak hedefini de aşmış. Çanak hedefi yirmi dokuzmuş. Burayı da aşmış. E, geri çekilme ihtimali var mıdır? Bana göre vardır. Onu söyleyeyim. Çünkü haftada yüzde kırk bir gibi çok net bir yükseliş var arkadaşlar. E, yüzde kırk birin geri çekilmesi sert olabilir. Onun için dikkatli olmanızda fayda var. Başka bir şey söyleyemiyorum. Benim açımdan e, şu yapının hedefine gelmiş arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Şimdi BİMAŞ denmiş. Şimdi arkadaşlar BİMAŞ'ta BİMAŞ'ta yüz seksen rakamının üstünde kaldığı sürece, yüz seksenin üstünde kaldığı sürece bende sıkıntı yok. Özellikle şu maviyi de kırmazsa, bakın şöyle ki bugün temasımız var. yüz seksenin altında sıkıntı yaşatırmış. Bakın bugün temas bu mavinin altına gelmiş ama tekrar üstüne kapatmış saatlikte. E, saatliğe göre bakın yüz yetmiş üçün altı kesin stop. yüz yetmiş üçün altı kesin stop. Saatlik söylüyorum. Günlükte ise teknik anlamda yüz yetmiş dokuz diyeyim. Yani buranın üstünde olur da saatlikte geri çekildi, tekrar üstüne attı. Gene alınır arkadaşlar, bir düzeltme yaptı. Çünkü burada bu formasyonun hedefi iki yüz yirmi yediye kadar bir hedefi var. Formasyonun hedefi iki yüz yirmi yedi. Tutulur tutulmaz karar sizin. Şu an için e, bugün yüzde birlik bir geri çekilme yaşasa da e, B İ M e, endeks kağıdı arkadaşlar. Yani endeksi verecekleri zaman e, B İ M'i tutarlar, onu söyleyeyim. Yani endekste bir düzeltme gelecekse B İ M'i yukarıda tutup endeksi şey yaparlar, e, aşağı verirler. Dolayısıyla e, bu B İ M'i o şekilde değerlendirmenizde fayda var. Yani endeks aşağı gelecekse B İ M'i şey yapabilirler, yukarı alabilirler. Şimdi başka ne denmiş bir bakalım B İ M'den sonra arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar. Çünkü sürekli hisse yazılıyor. Hisseler yazıldığı zaman da es geçmek, Gübretaş demiş bir de arkadaşlar. Gübre. Gübreye bir bakalım. Şimdi gübrede durum nedir? Arkadaşlar gübrede şu kısmın üstünde bir kapanış yapması lazım. Onu söyleyeyim. Ee, gübrede bu rakamın üstüne kapanışlar başlarsa özellikle şu kısım kadar e, ilk etapta gitmesini bekleyebiliriz. Şu kısım kadar. Yani teknik hedefi şuralar arkadaşlar. Yani o üç yüz yirmi altıya kadar. Yani iki yüz seksen beşin üstünde kapanışlar görmemiz lazım. Eğer bu kapanışlar geçer, gelirse üç yüz yirmi altıya kadar yapı. E, şu hedefi arkadaşlar şuradayken vermiştim. E, bizim gruptaki arkadaşlara. Özellikle şu yapı geldiğinde hedefi nokta atışı şuraya kadar gelebileceğini söylemiştik. Buraya kadar geldi. Buradan çıkın dedik ve düzeltmesini yaptı. Düzeltmede e, kırdığı yere kadar geldi. Ve ikinci aşaması da hatta buradan değil bildiğim kadarıyla şuradan biz e, şey yapmıştık. Al demiştik. Şuradaki hedefe bir bakayım arkadaşlar. Şurası mıydı? Evet, burasıydı. Şimdi hatırladım. Çünkü şuradan itibaren e, al dedik arkadaşlara ve hedef olarak da nokta atışı şu rakamı vermiştik ve buraya vurdu döndü. E, teknik olarak iki yüz seksen beşin üstünde üç yüz yirmi altı hedef olur. Vakıfbank denmiş arkadaşlar. Vakıfbank. Arkadaşlar kamu bankaları ıı, teknik olarak hazırlar ama bir türlü kırmıyorlar. Saatlikte e, şu kısmı kırarsa, bakın on birin üstünde kapanışlar başlarsa on üç elliye kadar bir potansiyel var. Ama burayı kırması lazım, net söyleyeyim. Şu rakamın üstünde kapanış görmek gerekiyor. E, kapanış olmadığı takdirde gelemeyiz arkadaşlar. on birin üstünde kapanışlar görürsek bu kağıt devam eder deriz. on birin altında olmaz. Bekle, yani gider ama çok bekletir arkadaşlar. Makim. Yani Makim teknik olarak benim açımdan hedefte. Çünkü bu bölge güçlü e, direnç bölgesi gibi duruyor. Ancak üstünde kapanışlar yaparsa o zaman oturuş çanak hesabı yapılır ama bu da çok devasa bir çanak, onu söyleyeyim. Yani bu tür yapılar sadece şu kısım nasıl ona bir bakacağım. Yani çanak hedefi çok yüksekte. Evet. Şurası da hedefe gelmiş olabilir belki.
Var mı daha? Evet, biraz daha varmış. Yani otuz iki yetmiş beşe kadar bir potansiyel var. Ama buradan bir e, kulp yapmak için dönebilir bakın. Teknik olarak şu şekilde, pardon, pardon arkadaşlar, pardon, şu şu şekilde bir kulp yapmak isteyebilir, onu söyleyeyim. Şu anda fincanı yapmış, bakın. Kulp için bunu yapabilir. Teknik olarak mümkün müdür? Evet, mümkündür. Şu şekilde kulpunu da yapabilir. E, çünkü bu tür şeylerde arkadaşlar ilk etapta bu bölgelerin tak diye geçmesi beklenmez. Çok hareket çok güçlü olması lazım. Bu da yeni bir kağıt mı arkadaşlar? Zannediyorum yeni halka arz. Yani grafik yeni halka arz olduğu için e, yapı itibariyle nasıl bundan sonra hareket edecek onu bilmiyoruz. Ama şu olabilir. Yani burası güçlü direnç bölgesi. Bir önceki zirvesi. Bir geri çekilme bu yapıya yakışır. Sonra eğer geri çekilmeden sonra e, tekrar yukarı dönerse o zaman şu devasa fincan hedefi konuşulur. O da ne kadardır? Arkadaşlar o da şudur. Yani kırkın üstüne atar, onu söyleyeyim. kırk rakamın üstüne potansiyel yaratır, onu söyleyeyim. Ama buradan geri dönmesini beklerim ben, onu söyleyeyim. Makim denmiş, Turkcell, Şekerbank, bunlara bakmıştık Ahmet Bey. Alka. Şimdi Alka'da durum nedir? Alka'da durum şu. E, yirmi yedi altmışın üstüne kapanış bekleyeceğiz. Eğer bu rakamın üstüne kapanış gelirse e, şu kısmın hedefi ne olur? Önce ona bakalım. Onu söyleyeyim. Burası şu kısma kadar. Şurası da şuraya kadar alabilirler. E, bu şu son direncin hedefi mi dedim? Yok. E, şuraya kadar dedim ama önemli değil. Sonuç itibariyle şu zirveye kadar arkadaşlar almalarını beklemek gerekiyor. Onu söyleyeyim. Yani Alka'da yirmi yedi yetmiş diyelim. yirmi yedi yetmişin üstünde kapanışlar görmemiz lazım. Bugün iki seferdir denemiş. Dün pardon bir önceki gün ve bugün kapanış yapamamış. Kapanışlar başlarsa Alka'da yukarı hareket devam eder. C V K M.
Arkadaşlar bu da yeni arz yüz yetmiş dört üzeri kapanışta, yüz yetmiş dört üzeri kapanışta önce şu hedefe gitmek isteyecektir. Bu hedefte yeni zirve demektir. Onu söyleyeyim. Daha yukarısına sonra bakarız. Çünkü şu alan bayağı yüz yirmiden yüz yetmişe yaklaşık yüzde kırklık bir potansiyel taşıyor. Önce şu kısma gelsin. Tabii şurada bir güçlü ara direnç de var. Ee, şunu söyleyebiliriz sadece. yüz yetmiş dört üzerinde iki yüz hedefi var diyebiliriz. Bakın Kenan Bey, yüz yetmiş dört üzerinde iki yüz hedefi var diyebiliriz. İmams. İmams yeni halka arz mı? Kağıt ilk defa görüyorum. Yani burada sadece şunu söyleyebilirim. Bu tür e, kağıtlar sıkıntılı kağıtlardır. Yani çok hızlı düşüşler benim hoşuma gitmiyor. Ben bu tür yapıları sevmiyorum, onu söyleyeyim. Ee, burada tepki gelmiş olsa da tepki gelmiş olsa da e, saatlikte bakayım. Saatlikte şu zirveyi tespit edeyim. Bakın şurası. Ancak buna saatlik bir şeyler söyleyebilirim. Günlükte ciddi problem var. Yani günlükte hala yön aşağı. Saatlikte on yedi yetmişin üstüne atarsa, ancak on yedi yetmişin üstüne atarsa şu kadarlık bir potansiyel olur deriz. on yedi yetmiş. O da ne yapar? yirmi bölgesi. Onu söyleyebilirim. Yani on yedi yetmişi geçerse yirmiye kadar gelebilir. Yoksa şu an itibariyle teknik olarak benim baktığım sisteme göre söylüyorum. Benim baktığım sisteme göre İbrahim Bey sormuş. İbrahim Bey, benim baktığım sisteme göre son zirve bura olduğu için Dov'a göre otuz ikinin üstüne atmadan günlükte alınmaz. Onu söyleyeyim. Bir de ne denmiş? İbrahim Bey başka ne vakıf A bir diye bir kağıt mı varmış? A bir kap mı? A bir kap. Bu da yeni arz. Buna bir şey diyemem. Yani grafik oluşmadığı için e, bir şey deme şansımız yok. Vakıf Finans son kağıt. Vakıf Finansal Kiralama. Şimdi vakıf finansal kiralama benim açımdan teknik hedef, gördüğüm en yüksek hedef burasıymış. Şu anda buraya gelmiş. Haftalık bakayım çünkü bu eski bir kağıt. Evet, ben bu kısma kadar bekliyordum e, yükselişi. Daha önce sorulmuştu çünkü bu. Şu an itibariyle benim açımdan kağıt hedefine geldi. Buradan sonrasının geri çekilme olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir önceki bir kağıt bakmıştık ya, fincan kulp gibi. Burada da e, şu şekilde bir devasa fincan var. Şimdi bir şunu yapabilir arkadaşlar. E, şu geri çekilme olduktan sonra Oturup değerlendirmesini yapabiliriz. E, şu an için bana göre zirvesine gelmiş ve geri çekilme gayet makul olması gerekiyor. Yani burayı geçerse şu çanak hedefi oturur hesaplanır ama normalde bu kadar yükselişten sonra yüzde seksenlik bir yükseliş var. yüzde doksanlık neredeyse en dipten itibaren bir geri çekilmesi gerekir diye düşünüyorum. E, teknik olarak e, öyle olması lazım. Yoksa buradan itibaren bir yüzde seksen daha e, kağıdın tahtacısı çok güçlüsü olma ihtimali var ama teknik olarak e, geri çekilmesi daha sağlıklı olur. Gidebilir mi? Gider ama sağlıksız olur. Onu söyleyeyim. Geri çekilmesinde sağlıklı hareket etmesinde fayda vardır diye düşünüyorum. Arkadaşlar şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Ee, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Ee, abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Özellikle Viop'ta işlem yapan arkadaşlar da Telegram grubumuza bekliyoruz. Kanal katıl butonu e, üzerinden üyelik alabilirsiniz. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.